Hin Lat Şelalesi'ndeyiz. Koh Samui Hin Lat Şelalesi. Şelalenin ana kısmı yukarı tarafta. Oraya kadar şu an çıkmıyoruz. Diğer tarafta Yasemin'le size bahsettiğim arkadaşımız Ayça. Onlar da orada oturuyorlar. üç kuruşa milyonerlik sandalyelerimiz ve buzluğumuz sayesinde gelip biz de burada böyle keyif yapıyoruz. Şelalenin ana kısmı yukarıda. Oraya kadar çıkmayacağız. Burada biraz trekking yapmak gerekiyor çünkü onun için. Ee, o yukarılara çıkmıyoruz. Şöyle zaten şelalenin güzelce akıntısının devamının geldiği, şurada da yüzme alanının bulunduğu, hatta hanımlar şu anda oraya doğru gidiyorlar. Burada gelip ister yüzerek, ister kenarında oturarak keyif yapmaya çok müsait. Evimizin konumu da buraya çok yakın bir konumda. Şöyle söyleyeyim. Ee, Ayça şu an motor kiralamadı burada. Ben e, o kadar yakın ki sırayla Yasemin'i ve Ayça'yı evden motorla getirdim. Bir daha gittim geldim. altı yedi dakika.